Çok kıymetli basın mensupları. AK Parti demokratik hayatımızın 80 yıllık demokrasi tecrübemizin örnek partisi olmuştur.
AK Parti'de kongreler millet egemenliğinin, millet iradesinin ve millet iktidarının, büyük medeniyetimizin tüm değerleriyle milletimizle buluşma ve geleceğe taşınma iradesinin kaynağıdır. Kütahya AK Parti'de delege seçimleri 19 Ekim'de. AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel, köy ve mahallelerdeki delege seçimlerinin 19 Ekim 2014 günü 14 ile 16 saatleri arasında yapılacağını bildirdi. AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel yaptığı açıklamada, AK Parti'nin önümüzdeki hedefi başlayan 5. olağan kongre sürecimizle birlikte 2015 seçimlerinden başarıyla çıkmak, milletimize söz verdiğimiz gibi 2023, 2053 ve 2071 Türkiye'sine istikrarla, huzurla, gelişmeyle ve selametle ulaşmaktır. Milletimizin bizden beklentisi budur. Bugüne kadar siyaseti güçlendiren ve itibar kazandıran partimiz 5. olan kongresinden elde edeceği güç, birlik, beraberlik anlayışı ve kongrelerden çıkaracağı enerjiyle milli iradeyi hakim kılmaya devam edecektir. Kongrelerimiz Türkiye'mizin büyük hedeflere ulaşmasının kaynağıdır. Kongrelerimiz çözüm süreci irademizin kaynağıdır. Kongrelerimiz yeni Türkiye'nin vazgeçilmez ihtiyacı olan yeni anayasanın aziz milletimizle buluşturulma iradesinin kaynağıdır. Kongrelerimiz tüm vesayet kalıntılarının, paralel yapının, milletimize musallat olan tüm musibetlerin tasfiye edilmesinin kaynağıdır. Kongrelerimiz yeni Türkiye yolunda atılacak adımların, gerçekleştirilecek mimarinin meşruiyet kaynağıdır. Kongrelerimiz öncü Türkiye'nin, tam demokrasinin, yükselen ekonominin, eşit vatandaşlığın, millet, devlet muhabbetinin kaynağıdır. Kongrelerimiz büyük medeniyetimizin tüm değerleriyle milletimizle buluşma ve geleceğe taşınma iradesinin kaynağıdır. Nihayetinde kongrelerimiz 2015 seçimlerine hazırlandığımız bu dönemde aziz milletimizden yeniden güç alacak partimizin ve teşkilatlarımızın tazelenme, yenilenme, kuvvet kazanma, 2023, 2053, 2071 hedeflerine ulaşma iradesinin kaynağıdır. Ve kongrelerimiz millet egemenliğinin, millet iradesinin ve millet iktidarının kaynağıdır. Gerçekleştirilecek olan 5. olan kongre takvimi 15 Eylül 2014 tarihinde başlamıştır. 22 Şubat 2014 tarihinde ilk kongrelerinin sonuçlanması ile büyük kongreden önceki süreç tamamlanmış olacaktır dedi. AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel, 5. olan kongre sürecimizin ilk ve en önemli aşaması köy ve mahalle delege seçimleridir. Delege seçimleri parti içi demokrasinin temel taşıdır. Bunun için delege seçimleri köy, mahalle ve beldelerimize kayıtlı tüm üyelerimizin katılımı ile mahallinde ve sandık konularak yapılacaktır. Delege seçimleri partimizin ve toplumumuzun her kesimini kucaklayan adil bir anlayış ile tüzüğümüzde ve yönetmeliğimizde belirtilen kıstaslar ve ilkeler göz önüne alınarak gerçekleştirilecektir. İlçemizdeki delege seçimleri tüm köy ve mahallelerimizde 19 Ekim 2014 günü aynı gün ve saatte yapılacaktır. Böylece parti içi demokrasinin ve seçmenimizle bütünleşmenin en önemli temeli Köy ve mahallelerimizde atılmış olacaktır açıklamasında bulundu. Daha sonra kongre takvimine uygun olarak 1 Kasım 31 Aralık 2014 tarihleri arasında ilçe kongreleri ve 22 Kasım 2014 22 Şubat 2015 tarihleri arasında da il kongreleri gerçekleştirilecektir diye konuştu.
AK Parti siyasi hayata başladığı 14 Ağustos 2001 tarihinden itibaren aziz milletimize taahhüt ettiği ve bugün yeni Türkiye olarak tanımladığı demokratikleşme, refah toplumu, kalkınma, öncü ülke olma, ilerleme ve büyük medeniyetimizi geleceğe taşıma süreçlerinin tamamını siyasi yolculuğunun içerisinde ve büyük bir başarı hikayesinin destanı olarak gerçekleştirmektedir ve gerçekleştirmeye de devam etmektedir. AK Parti demokrasiye, milletin değerlerine, ülkemizin birlik ve beraberliğine gösterdiği sadakatle darbe kurallarını, vesayet sistemini ve gerileme dönemini sona erdirmiştir. AK Parti kurucu Genel Başkanı, lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve bu davaya, bu büyük davaya inanmış kadrolarıyla birlikte yüzyılımızın ilk 13 yılında kimsenin hayal bile edemeyeceği birinci atılımı gerçekleştirmiştir. Bu atılımın kaynağını demokratik meşruiyet, siyasal meşruiyet ve 9 seçimde milletimizin ortaya koyduğu büyük destektir. Şimdiki hedefimiz Cumhuriyetimizin ikinci 100. yılı olan 2023'te ikinci atılımımızı tamamlamaktır. AK Parti bütün başarısını yol haritasında belirlediği 1. Olağan Kongresi, 2. Olağan Kongresi, 3. Olağan Kongresi, 4. Olağan Kongresi ve 1. Olağanüstü Kongre süreçlerinde ortaya koymuş olduğu ilke, felsefe ve onun üzerinden milletle imzalamış olduğu sarsılmaz güvene dayalı sözleşme ile sağlamıştır. AK Parti ülkemizin siyasi tarihine yükseliş dönemi olarak kaydedilecek bu süreçte gayretli ve inançlı çalışmalarla birçok yapılamaz denilen icraatı gerçekleştirdi. Hayaller gerçek oldu. Ülkemizin ve insanımızın gelecek ümidini pekiştirdi. Memleketimizin çehresini değiştirdi. Ekonomiden sağlığa, eğitimden ulaşıma, adaletten emniyete kadar her alanda ülkemize ve insanımıza yakışır hamleler ortaya koydu. Başlatılan, bitirilen ve hala devam ettirilen büyük projelerle insanımıza haklı bir özgüven kazandırdı. Ekonomimiz büyüdü, Türkiye bölgemizde ve dünyada itibarlı ve güvenli bir ülke haline geldi.
AK Parti ülkemizin karanlık bir döneminde milletimizin sinesinden milletimizin değeri olarak aydınlıklara ulaşmak için kurulmuştur. Bu nedenle demokratik hayatımızın 80 yıllık demokrasi tecrübemizin örnek partisi olmuştur. Siyaset yapma anlayışı, seçmenleri, üyeleri ve yöneticileriyle geliştirdiği iletişim modeli, siyasi etkinliklerde ortaya koymuş olduğu disiplin ve düzen ülkemizde ve tüm dünyada takdir edilmektedir. Bu kongrelerimiz tüm vesayet kalıntılarının, paralel yapının, milletimize musibet olan tüm musibetlerin tasfiye edilmesinin kaynağıdır. Kongrelerimiz yeni Türkiye yolunda atılacak adımların gerçekleştirilecek mimarinin de meşruiyet kaynağıdır. Kongrelerimiz öncü Türkiye'nin tam demokrasisinin, yükselen ekonominin, eşit vatandaşlığın ve millet ve devlet muhabbetinin kaynağıdır. Kongrelerimiz büyük medeniyetimizin tüm değerleriyle milletimizle buluşma ve geleceğe taşınma iradesinin kaynağıdır. Nihayetinde değerli arkadaşlar, kongrelerimiz 2015 seçimlerine hazırlandığımız bu dönemde aziz milletimizden yeniden güç alacak partimizin ve teşkilatlarımızın tazelenme, yenilenme, kuvvet kazanma 2023, 2053, 2071 hedeflerine ulaşma iradesinin kaynağıdır.
Beklenen güne çok az bir zaman kaldı. David People Cafe 20 Ekim 2014 gününde resmi açılışı yapılacak. Öğrenciye ve halka Kütahya'da hizmet vermeye başlayacak. Modanın mekan, mekan gezegeni David People Cafe Food.